Merhaba Afşin Haber Merkezi izleyicileri ve Afşin F M dinleyicileri. Halil Demir'le Bizim Mesele programında bugün Antalya'dayız ve ilk stüdyo dışındaki programımızı Antalya'da gerçekleştiriyoruz. Antalya'dan herkese selam gönderiyoruz buradan. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Halil Demir'le Bizim Mesele programının gerçekten en önemli özelliklerinden bir tanesi her hafta farklı konu ve konukları sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bugün Antalya Kahramanmaraşlar Dernek Başkanımız Sayın Mikail Konak'la birlikteyiz. Ee, efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de Antalya'mıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Antalyalı oldunuz.
Evet, hani bir şey söz vardır. Doydu, doğduğun yer değil de doyduğun yerdir memlekettir diye.
Evet.
Her ne kadar Antalyalı olsak da biz Kahramanmaraşlıyız. Afşin'iz özellikle de.
Aynen.
Biraz vurgulayarak söyledim Afşin'i.
Değerli dinleyicilerimiz, Mikail Bey aslen Afşinli, Antalya'da da Kahramanmaraşlar Dernek Başkanlığı görevini yürütüyor. Buradaki hemşerilerimizin hizmetine koşmaya çalışıyor. Bugün aynı zamanda Afşin Eshab-ı Kehf Basın Mensupları Derneği Derneği'nden e, Sayın Sıtkı Gönen bizlerle birlikte Doğan Haber Ajansı temsilcimiz. E, merhaba Sıtkı Bey.
Merhaba.
Bugün Antalya'dayız.
Evet.
Stüdyo dışında da ilk konuğumuzu burada programımızı
İlk programımız. İlk konuğumuz.
O da bana nasip oldu.
yapıyoruz. Evet, o da e, bir hemşerimize nasip oldu. Ve şunu da e, özellikle söyleyelim. Ondan sonra inşallah programımıza başlayalım. E, Bizim Mesele programı bundan sonra e, fırsat buldukça gurbetçi faktörünü ön plana çıkarır, çıkararak e, başta İstanbul olmak üzere Ankara, Antalya, e, Hatay, e, Gaziantep, Adana buralardaki hemşerilerimizle inşallah e, programımızda sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Efendim konumuza gelelim. Ee, Antalya Kahramanmaraşlar Derneği Başkanlığı görevini yürütüyorsunuz. Neler yapıyoruz Antalya'da?
Neler yapıyoruz? Öncelikle sizlerin vasıtasıyla Afşin F M dinleyicilerine ve Afşin Haber Merkezi'ne selam göndereyim. Buradan bütün hemşehrilerime Antalya'dan sıcacık selamlarımızı iletelim. Ee, bildiğiniz üzere metropol şehirler göç alan şehirlerdir.
Evet.
E, bunların başında da işte İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya geliyor. Antalya'da da Kahramanmaraşlar on birinci sırada olması lazım göç alan iller bazında.
Evet.
E, bu kadar yoğun olan bir hemşerinin olduğu yerde derneğimizin olması gerektiğini, e, vurgulayarak aslında bu derneğin kurucularından da şey olarak Antalya'daki derneğin.
Evet.
E, hemşerilerimizin kentteki yaşam Alışma, yaşama alışmalarında yardımcı olmaya çalışıyoruz ve esas önemli olan da kendi kültürümüzü
Unutturmam.
unutturmamaya ve Antalya'ya tanıtmaya çalışıyorsunuz. Şimdi e, sizler çok şehirlere gidiyorsunuz biliyorsunuz. Bunların arasında Antalya çok farklı bir yer. Antalya bir dünya kenti.
Evet.
Antalya bir dünya şehri. Bunun için hakikaten Antalya'daki yaşama uyum kolay değil. Ve Antalya'da kültürü tanıtabilmek çok çok daha avantajlı çünkü dünya insanlarına tanıtıyorsunuz. Bunun gibi faaliyetlerimiz var. Elimizden geldiği kadar Kahramanmaraş'ımızı, özellikle de bugün biliyorsunuz çok keyifliyim, çok sevinçliyim. Neden? Çünkü Afşin Eshab-ı Kehf gönül elçilerimiz burada.
Hepsini buraya getirdim.
Yani Afşin'i buraya getirdiniz. Gerçekten Allah razı olsun sizlerden. Yani bu mutluluğu bilmiyorum, biz dışarıdakiler çok daha iyi yaşarlar. E, bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bütün gönül elçilerine de teşekkür ediyorum burada. E, sizler de gördünüz işte bugünkü yürüyüştü daha, yarın maratonumuz da var. Ne kadar dünya insanları vardı orada, hepimiz şahitiz. E, o Alman olan e, bir bayan orada gelip resim çektirmek istedi sizlerle.
Her ülkeden
Onunla konuştum biraz, işte şeyini anlatmaya çalıştı, yani anlamaya çalıştı. Nedir özelliği diye o bizim Eshab-ı Kehf kıyafetlerinin. Ona kısmen, yani Almanca fazla iyi olmamasına rağmen işte bizim şehrimizde böyle bir şeyin olduğunu söyledim ve şehriniz nerede, hangi Türkiye'nin hangi bölgesinde diye sordu bana. E, onu tarif etmeye çalıştım. Bu bile bizim için büyük bir kazançtı yani.
evet.
Evet.
İşte Kahramanmaraş'ı ya da Afşin'i, Afşin Eshab-ı Kehf'i tanıtmak böyle bir şey.
Aynen.
Biz de onun için varız.
Ee, bizim görevimiz zor ama sizin göreviniz biraz daha zor. Çünkü sürekli turistlerle yüz göz olmaktasınız. Yani ister istemez e, sorulan soruya da cevap vermek.
Yani farklı kültürlerden insanlarla karşılaşıyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Bugün dünya genelinden gerçekten yani birçok insanı burada gördük, turisti gördük. Özellikle de e, köpeğimiz Kıtmir'le birlikte bizleri gördüklerinde gerçekten muhteşem bir e, görüntü oldu.
Çok.
E, ilgi var, alaka var.
Çok güzel. Tanıtımımız çok.
E, Antalya bizim için hakikaten vazgeçilmez bir tanıtım noktası. İnşallah e, bunu devam ettirmeye çalışacağız elimizden geldiğince. E, burada da gerçekten yardımcı oldunuz, işiniz gücünüzü bıraktınız, e, siz ve dernek üyeleriniz.
Estağfurullah, görevimiz o.
Şöyle söyleyelim, e, burada yaşayan hemşerilerimiz e, derneğimizi kendilerine e, yani ne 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 tür bağlamda sıcak hissedebiliyorlar? Yani e, bir derneğin varlığını gerçekten hissedebiliyorlar mı?
Şimdi aslında çok güzel bir soru sordunuz Sayın Demir. Bizim Kahramanmaraş'ımızın insanı bu konuda maalesef biraz soğuk. Yani gerek önceki derneklerden yaşanan sıkıntılı tecrübeden olsa, olsa gerek.
Evet. Evet.
E bunlar ancak e, zaten bizim kültürümüzde olan önemli şeylerden biliyorsunuz bir tanesi cenazemizdir.
Bugün isim vermeden söyleyeyim, pek yakında bir cenazemiz oldu. Gerçi Afşin'de bir cenazemizdi burada. Geçen yılda e, şahsın babası vefat etmişti.
Evet.
E, tabii biz zaten hemşeri olarak vazifemiz bu, görevimiz bu. Yani orada bulunmamız lazım, elimizden ne geliyorsa onu yapmamız gerekiyor. Şimdi geçen yıl o kadar minnetle, şükranla başkanım çok teşekkür ederim, her zaman yanınızdayız diyen bir insan bir yıl oldu hiç aramadı. Ta geçen hafta annesinin cenazesinde karşılaştık.
Evet.
Bakınız. Yani derneklerdeki şeyi siz düşünün artık bundan sonra. Sadece dernekler cenaze ve düğünlerde olmamalı diye düşünüyoruz biz.
Evet.
Yani kültürümüzü eğer derneğimizin amacının baştaki kültürümüzü tanıtabilmekse bir araya gelip kültürümüzü nasıl tanıtabiliyoruz, tanıtabiliyor muyuz, tanıtamıyor muyuz, artımızı, eksimizi tartışabilmemiz lazım. E sanırım siz de bir haber yaptınız. Geçen aylarda bir fuarımız vardı.
Evet.
Yedi renk, yedi bölge diye Türkiye'nin yedi bölgesinden derneklere yönelik bir fuardı bu. Biz de Kahramanmaraşlar Derneği olarak katıldık. İnanın oradaki sergilediğimiz bütün ürünleri biz Kahramanmaraş'tan getirdik.
Evet.
Örneğin e, Kahramanmaraş'tan gelen şeylerimiz belli zaten. Tarhanasıydı, biberiydi, dondurmasıydı.
Evet.
Zaten bu Türkiye'de hep şey yapılan.
Dondurması.
Ama ekstra biz burada ne yaptık? Afşin'in tarhanasını, Afşin'in Elbistan yöresinde yetişen nohut, fasulye, Afşin çamanımız var biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Müthiş bir ilgi vardı. Onları da tanıtarak tamamen yöreden gelen ürünlerimizle e, Maraş'ımızı, Kahramanmaraş'ımızı tanıtmaya çalıştık. Ve orada da e, son günde ben e, çocuğumun okulu durum dolayısıyla Eskişehir'deydim. Örnek dernek seçildik. Yani plaketimizde yönetim kurulumuzdaki arkadaşımız Harun Selimoğlu almıştı o zaman.
Evet. Evet.
O çıkıp aldı. Yani demek ki uğraşılırsa hakikaten kendi öz yörenin ürününü tanıtabiliyorsan, kültürünü tanıtabiliyorsan karşılığını da görüyorsundur.
Elbette.
Biz, pardon sözünüzü keseceğim. Biz Kahramanmaraşlar Derneği olarak hakikaten bu doğrultuda hareket ediyoruz. Etmeye de çalışıyoruz diyelim doğrusu.
Aslında değerli dinleyiciler, e, hakikaten e, kültürü yaşatabilmek için önce o kültürü sahiplenmek ve unutturmama adına bir gayret göstermek lazım diye düşünüyoruz. E, şimdi memlekette olmak belki o kültürün farkında olabilmeyi birazcık zorlaştırabiliyor ya da o kadar gerek görülmeyebiliyor. Ama gurbette olmak, memleket dışında olmak e, gerçekten çok büyük önem arz ediyor bu noktada.
Maalesef.
E, biz o günlerde yaptığımız haberde de gerçekten Antalya'da yaşayan hemşerilerimizin o stand sayesinde, o fuar sayesinde kültürünü bir kez daha hatırladığını görmüş olduk.
Gerçekten öyle Halil Bey. Bakın şimdi İnanın siz, yani sizlere derken bu Eshab-ı Kehf gönül elçilerini burada görünce benim gözlerim yaşardı. Yani dışarıdaki insanın ne kadar etkilediğini buradan anlayabilirsiniz.
Evet.
Yani o mutluluk, o hazı yaşamak lazım. Yaşayan bilir.
Evet.
Bunları bizler dışarıdaki, gurbetteki insanlar hakikaten çok iyi anlayan insanlarız. Yani yörenizin bir tozunu, kokusunu bile özlüyorsunuz.
Tabii yani belli yeri geldiği zaman.
Yani ha, hal böyle olunca düşünsenize bir yirmi beş otuz kişilik bir grup gelmiş ve senin olduğun topraklardan geliyor. Bu mutluluk, bu sevinç, bunu yaşayan bilir, yaşamak lazım.
Evet.
Az önceki sizin de belirttiğiniz gibi memlekette olunca bunu fark edemeyebiliyorsunuz ama gurbette olduğunuzda bunun keyfi doyulmaz oluyor.
Aynen.
Şimdi biz de bugün mesela memleketten ayrılalı bir gün oldu.
Evet.
Ee, Antalya'da siz bizi e, gezdirirken e, hemen arkadaşlar bir kırk altı U plakalı bir araba gördü. Yani bir gün olmamıza rağmen biz arabaya ya kimdir bu nedir?
Aynen.
Trafikte arabayı
Nasıl dikkatini çekiyor hemen?
Yani e, derneğin derneğin hemşeri organizasyonunun haricinde gerçekleşen bir şeydi bu.
durdurduk ki tabii bunu siz daha fazla. <laughs>
Aracımızı gören hemen gelip burada sahip çıkmaya çalıştı.
İşte demin e, kale içinden geldiğimizde o Saat Kulesi'nin orada Afşin Eshab-ı Kehf Kahramanmaraş yazısını gören hemen bir tanesi geldi.
Evet.
Su çatındanmış. Orada biraz sohbet ettik işte dernekle ilgili olsun. Şeyle, e, gelmiş arkadaş da sağ olsun dernek çayımızı falan da içmiş ama ben hatırlayamadım tabii çok gelen olduğu için. Adam o yazıyı görüp oraya gelmesi bayağı da bizimle yürüdü orada.
Evet.
Onu anlattı başkanım dedi ya bu nasıl bir mutluluktur yani. Şimdi kendimi de şey gibi hissettim böyle memleketimdeymişim gibi, bu insanlar sanki benim boynumun borcuymuş gibi falan öyle de sohbet ettik.
Evet.
Gerçekten öyle yani dışarıda yaşayan insanlar için.
Şimdi sizler normalde e, elbette doğduğunuz, büyüdüğünüz toprakları unutmuyorsunuz, yani unutamıyorsunuz. E, bizler de artık Eshab-ı Kehf Külliyesi'ni özellikle Atlas Dağı'nın öbür tarafına ulaştırabilmek için, işte buralara ulaştırabilmek için artık bir görev üstlenmiş bulunuyoruz. Her yıl e, iki Mart'ta yapılan, bir Mart'ta yapılan Antalya e, Maratonu'nu, e, bu sene ismi değişti, Runatolia Maratonu'nu e, iple çeker hale geldik. E, bugün de hakikaten Antalya'daydık ve hiç yabancılık çekmedik.
Evet.
En önemlisi zannediyorum orası.
Şimdi zaten bizim e, iple çekmemizin e, önemli etkenlerden bir tanesi e, Sayın Başkanımızın buraya gelince bizimle ilgilenmesi,
Evet.
Allah razı olsun, sağ olun.
bizim e, yalnız olmadığımızı hissetmemizden e, kaynaklanıyor.
Aynen.
Onu da yani altını vurgulayarak
Çok sağ olun. Çok
Yok,
söyleyelim.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
gerçekten yabancılık hissetmedik. Yani Antalya hakikaten Akdeniz'in incisi, Türkiye'nin gerçekten turizm göz bebeği bir nokta. Ee, öyle bir yer. Ee, burada Eshab-ı Kehf'i tanıtmaya çalışmış olmak bizim için de gerçekten ayrı gurur verici. Ee, her sene de inşallah gelmeye çalışıyoruz. Peki başka neler yapıyorsunuz? Yani özellikle de hemşerilerimiz, önemli görevlerde hemşerilerimiz var.
<laughs> Evet, o da çok güzel bir soru. Aslına baktığınızda bu dünya incisi dediğimiz Antalya'mızda bürokratik kesimde çok ciddi yerlerde hemşehrilerimiz var. Yani bunu Kahramanmaraş bazında söylüyorum.
Evet.
Ee, fakat Antalya'daki iş yoğunluğundan mıdır ya da mesleklerinin gereği midir? Ne hikmetse sadece ayağına giderseniz görüşebiliyorsunuz.
Evet.
Yani bu büro- maalesef bürokratik kesim böyle. Bakın şimdi memleket bir sevdadır. Dernekçilik de bir sevda işidir. Eğer bir insanın içerisinde o sevda yoksa onu zorla koyamazsınız zaten. Bunun için sıfatı, etiketi ne olursa olsun çok da önemli değil yani. Çünkü benim içimdeki sevdaya bakarım ya da karşıdaki kişi, için, insan içindeki sevdaya bakmak lazım. Bugün eğer bir Kahramanmaraş yazısını görünce bir Kahramanmaraş'ta heyecanlanabiliyorsa o insan içerisinde sevda vardır. İşte o insana bakmak lazım.
Evet.
Maalesef bir kısmımızın, hepsinde demeyeyim de belki de bir kısmımızın içinde bu sevdada eksik var herhalde.
Evet.
Bundan dolayı fazla büyüyemiyoruz. Normalde biz çokuz yani. Sizin de dediğiniz gibi o kadar bürokratik kesimde var ya, şu anda tek tek şeylerini saymak istemiyorum.
Evet.
Bugün gördük işte bir tanesi sağ olsun bir değerli profesörümüz, Eğitim Fakültesi Dekanı Sayın e, Profesör Doktor Mimar Türk Kahraman e, ağırladı.
Evet.
Biz de ona taziye ziyaretinde bulunduk gönül elçileri olarak da. O tür değerlerimiz oldukça tabii bizler daha da mutlu oluyoruz. Yani o tür değerlerin bugün e, gönül elçilerine sahip çıkması, bir merhaba hoş geldin demesi gerekir.
Aynen. Aynen. Evet.
Bunu bütün hepsini yapması lazım. Ha, bu adamın içinde yoksa da bunu zorla gidip de
Evet.
Zorla da yaptıramazsınız değil mi?
gelin e, bir hemşerilerimiz buradaymış diyemezsiniz. Böyle bir sıkıntımız var Sayın Valim.
Evet.
Şimdi şu var Sayın Başkan, e, bu tür dernek faaliyetlerinde mesela e, yükü genellikle birkaç kişinin üzerine bırakıyor.
Maalesef.
Yani kimse sahiplenmek istemiyor. Mesela biz şimdi Afşin'de bu işi otuz kırk kişiyle e, götürüyoruz. E, yani biz istiyoruz ki daha fazla olalım. E, yani herkes bu işin ucundan e, tutsun.
Evet.
Tabii ki.
Ama maalesef işte ya filanlar yapıyor. Bizim bize ne gerek var gibi bir neme lazımlık var. Bu da herhalde dernekçilikte de aynı şekilde. Çünkü biz mesela bu buraya üçüncü gelişimiz. E, mesela söylediğiniz gibi Kahramanmaraş'ın e, ilçeleriyle ve merkezler burada büyük bir yoğunluğu var. Ama hep karşılaştığımız insanlar aynı.
Değil mi? İşte gene deminki dediğim noktaya geliyor e, Sayın Genel. Hani gönül işi dediğimiz olay.
Evet.
E, bir de Sanıyorum Kahramanmaraş'ın ilçelerinin, merkez ve ilçelerin içerisinde bu işe gönül verenlerin en çoğu da Afşinli olsa gerek. Yani ben bunu Afşinli olduğum için söylemiyorum. Görüyorsunuz'u soruyorum yani.
Bu şeyde de öyle. Yani buraya mahsus değil. İstanbul'da da aynısı.
İşte öyle bir, belki de bu Eshab-ı Kehf'in bize vermiş olduğu bir şeyden de olabilir. Yani biz, biz ona yoruyoruz <laughs> bazen.
Bizimki oradan kaynaklanıyor. <laughs> Evet.
İnşallah bunları gören diğer hemşehrilerimiz de biraz daha duyarlı olurlar. Daha çok verimli olmaya, Kahramanmaraş'ımızı daha iyi tanıtabilmeye, yani bizim de eksiklerimiz var, mutlaka vardır.
Evet.
Yani bizi yönlendirecek, bizim eksiklerimizi bize söyleyecek hemşehrilere de ihtiyacımız var bizim. Ki daha iyisini yapabilelim. Bunun için de inşallah diğer hemşehrilerimiz de daha duyarlı olurlar. Onlar da gelirler, büyüyerek gideriz.
Şöyle, e, biz tabii Eshab-ı Kehf gönül elçileri olarak bir Eshab-ı Kehf sevdası oldu, doğdu. Şimdi dernek olmaktan korkuyoruz. Yani dağılır diye korkuyoruz. İstiyoruz ki bu sadece gönülden gelsin ve gönül hareketi olsun.
Evet.
Çok şükür ki e, yüze yakın bir gönül e, ekibimiz var. Bir de özellikle Afşin'in dışında olup da işte Eshab-ı Kehf gönül elçilerine e, gönüllü hizmetkarlık yapan gönüllü elçilerimiz var. Biz de onlara gönüllü elçilerimiz diyoruz.
Evet.
Afşin'de olsun olmasın. Hakikaten e, çok değerli insanlarla tanışıyoruz bu tür gezilerimizde.
Beni de sayıyorsunuz değil mi oraya?
Tabii siz
Evet, tabii siz.
Evet.
tamamıyla gönüllü bir elçimizsiniz.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, sizler de sağ olun. Gerçekten güzel bir ağırlama oldu. Ee, bugün gönüllü elçilerimiz <clears throat> belki de e, şu ana kadar gittiğimiz yerlerde e, yaptığımız tanıtımların en rahatını sayenizde yapmış olduk.
Sağ olun.
E, çok da güzel oldu. Hiç olmazsa yol gösterilme gibi bir durum söz konusu. E, daha rahat bir çalışma yapmış oluyoruz. Bunun yanı sıra özellikle de fuarda stand açıp işte Afşin'imizin çemenini başta olmak üzere tarhanasını ve yaklaşık olarak Afşin'de bir firmamızın yapmış olduğu otuz sekiz çeşit bakliyatı e, burada sergilemiş olmanız e, ve bunun da satılarak bir kazanca dönüşmesi olması. Direkt Afşin'e kazanç olarak yansıdı bu. Bizzat şahit olduk. E, elbette güzel bir şey.
Ya tabii ki yani biz aslına bakarsanız tabii ki kazanç boyutu da önemli ama inan orada biz hiç şey gütmedik. Yani bir ticari amaç gütmedik şey olarak.
Evet.
Sergileyip tattırdık mesela tarhanamızı açıp açıp hiç görmeyen insanlar orada. Aa bu nerenin işte Afşin Elbistan yöresine ait diyoruz. Ee, bugün bir Sivaslısı geliyor. Aa bizim de vardı bundan diyor işte görürdük falan alanlar. Ürünümüzün tanıtımı açısından hakikaten o fuarın çok faydasını gördük şey olarak ama şeye geleceğim sizin biraz hani siz yaptığınız işi sanki bir hafif görür gibi oldunuz.
Evet.
Eshab-ı Kehf gönüllerin yaptığı iş hakikaten çok büyük bir iş. Bakın arkadaş, az önce bir arkadaş anlattım, bir anekdot anlatayım şöyle.
Evet.
Bizim bu Kepez Belediye Başkanımız var, Antalya'mızın bir merkez ilçesi.
Sayın Hakan Tütüncü, buradan da ona selam da göndereyim. Ee, Erdem Beyazıt Kültür Merkezi diye bir kültür merkezi açtı bu adam. Açarken, açmadan ismini koyarken mimar geliyor diyor ki Sayın Başkanım Erdem Beyazıt kim? Bu kadar masraf ediyoruz diyor. Nedir yani bu adam, deden mi, akraba mı falan? Ha, bir dakika diyor, şimdi masrafı diyor yarıya indireceğiz diyor. Nasıl olacak diyor başkanım diyor. Şimdi Erdem Beyazıt'ı size anlatacağım diyor. Erdem Beyazıt'ı anlatıyor mimarına, tanıyınca diyor ki şimdi masraf yarıya indi diyor. Tamam anladım diyor mimar. Peki diğer yarısını nasıl karşılayacağız diyor. Açılışa kadar bir kişi daha sorar da eğer ona da Erdem Üstad'ı tanıtabilirsek kâra geçeceğiz, düze çıkacağız diyor.
Ücretsiz açmış olacağız. Evet. <laughs> Evet.
Mesela açılışta da çok güzel bir açılış oluyor. Açılışta da bir sürü insan soruyor falan. Tanıtıyorlar, Erdem Beyazıt kürsüye çıktı, kürsüden anlatıyor. Çocuk soruyor mimara diyor nasıl oldu diyor. Vallahi başkanım çok kâra geçtik diyor. Onun dediği gibi bunu örnek olarak söyleyeyim. Erdem Üstadımızın adına burada bir kültür merkezimiz de var.
Evet.
Bugün sadece benim tanıttığım Eshab-ı Kehf'i altı kişi oldu gelip soran bana.
Tabii bize de aynı şekilde.
Bakın, bakın yani sizlere de buradaki oradaki insanlara da bunu sayarsak biz siz çok büyük kârdayız şu anda. Neden? Eshab-ı Kehf'imizi birçok insan daha tanıdı. O yüzden sizin yaptığınız işin ne kadar doğru olduğunu, ne kadar iyi olduğunu ve ne kadar emek verdiğinizi fark etmenizi isterim ve bundan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinize.
Şimdi başkanım, e, biz mesela e, bu Eshab-ı Kehf Gönül Elçileri yani ilçe dışından e, dışarıya e, uzanmamız bu beşinci senemiz herhalde değil mi?
Evet.
Beşinci.
Beşinci.
Şimdi ben beş sene önceyi düşünüyorum. Bir internete girip de Eshab-ı Kehf diye yazdığın zaman karşına Afşin çıkmıyordu. Tarsus çıkıyordu.
Değil mi?
Şu anda buyurun deneyin.
Evet.
Evet.
Eshab-ı Kehf diye yazdığınızda yani on tane çıkıyorsa en azından yedi tanesi Afşin'le ilgili.
Özellikle
Yedi tanesi Afşin ve gönül elçiliğiyle ilgili çıkıyor.
Gönül elçileriyle ilgili tabii.
evet, öyle bir ayrı bir
Aynen. Evet.
Yani
şey var. Evet. Tabii burada şuna e, çok dikkat ediyoruz. Eshab-ı Kehf Tarsus'ta yok diyemiyoruz.
Evet.
Eshab-ı Kehf Diyarbakır'da yok diyemiyoruz.
yani onu dediğimiz zaman e, Kur'an-ı Kerim'e e, karşımıza almış oluruz.
Tabii. Tabii.
Yani.
Çünkü e, özellikle bir uyarı var. Yani yer konusunda, adet konusunda, sayı konusunda ve yaşadıkları, uyudukları yıl konusunda kesinlikle bir tartışma olmaması yönünde bir uyarı var.
Tabii Kehf suresinin on sekizinci on yedinci e, suresinin yirmi birinci ayetinde orada sayılar hakkında üçtür, e, dördüncüsü köpektir, beştir, altıncısı köpektir, e, yedidir, sekizincisi köpektir diye tam bir net bir sayı vermiyor.
Buna çok dikkat ediyoruz. Evet.
E, zaten yeri konusunda da e, bir açıklama yok yani.
Evet.
Evet. Zaten bugünkü
Sadece orada tarifi var.
Onun için tabii
görsellikte de e, çobanla birlikte hemen hemen sekiz kişi bu şeyin
İşte mağaranın
işte tam yani
içerisinde.
tarifi var orada.
şeyi yok yani.
Şey yapmak istemiyoruz.
Ha bizim için mesela biz Eshab-ı Kehf e, Afşin'de derken biz bunu e, Kehf suresinin e, on sekizinci ayetinde işte güneş doğarken doğusunda, e, batarken de soluna, yani makaslama şeklinde
Aynen on sekizinci ayette onu yazıyor.
Hani ifadeye en yakın.
geçtiği için bu ifadeye en uygun yer
Evet.
Bizim Afşin'deki oluyor.
e, bizim mağara diyoruz o konuda.
Evet. Şimdi e, burada ikinci olarak da özellikle büyük bir mesajı biz geleceğe aktarmaya çalışıyoruz. Aslında geçmişten gelen bir mesajı geleceğe aktarmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, çünkü Ashab-ı Kehf'in yaşandığı mağara aynı zamanda ba'su ba'del mevt, yani ölümden sonra dirilişin tezahür ettiği bir mekan.
Sonra dirilişin, evet.
Evet, evet, evet. Bir de o yönü var tabii.
Yani biz bunu yaparken şunu da söylüyoruz. Bakın, ölümden sonra bir dirilme söz konusu. Bunu da söylüyoruz bir yandan.
Hatta bugün e, sözünü böldüm.
Bu da çok önemli.
Şimdi bir arkadaşla karşılaştık. Tarsuslu. Bizi e, Tarsus'taki maratona davet ettiler. E, beni hatırladınız mı dedi.
Evet.
Size dedi Urfa'da dedi Eshab-ı Kehf Afşin'dedir derken ben tepki göstermiştim dedi. Ben dedim ki pekala, o tepkini hatırlıyorum. E, Cafer Hocam e, çıkıp e, kürsüden bir konuşma yapmıştı.
Evet.
Konuşmadan sonra da bizi alkışladınız dedim. Ya diyor tabii Hoca Efendi diyor doğrusunu söyledi.
Doğrusunu söyledi.
Yani
<laughs>
Ya.
önemli olan mağaranın nerede olduğu değil, bize verdiği mesaj
Yani evet. Mesaj.
Aynen.
önemli deyince biz de diyor alkışladık.
Aynen.
Şimdi onlar bir atletizm grubuydu.
Sizler Tarsus'a davet ediyorum.
Ashab-ı Kehf'i tanıtmaya gelmek gibi bir dertleri zaten maratonda yoktu.
Yok onlar tabii.
Ama biz o mesajı taşıma derdindeyiz. <laughs> Yani bizimki de maraton değil zaten.
Tabii.
Demek ki anlatabilmek de çok önemli. Yani Ashab-ı Kehf'i anlatabilmek çok önemli.
Tabii.
Aynen.
Ya mesela Tarsus'ta onlar sadece işin e, atletizmi maraton grubuna bakıyor. Ama bize gelince bizim amacımız ilk önce Eshab-ı Kehf.
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Yani bugün zaten çok özür diliyorum Halil Bey. Ee, bugün elinizdeki dövizleri gördük. Yani bugün İngilizce yazı var.
Evet.
Aynen.
İngilizce.
Yani bakın Ashab-ı Kehf'i nasıl tanıtıyoruz?
Evet.
Nasıl tanıtıyorsunuz? Yani bugün Antalya'da çoğunluğu yabancı olan bir yerde adam direkt onu çekti. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum. O yabancıların hepsi o dövizi çektirdi resimlerine.
Evet, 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 evet.
Ya şimdi Eshab-ı Kehf tabii e, İslam dininde önemli olduğu kadar Hristiyan dininde de zaten ilk
Tabii onlar da çok önemli.
Aynen.
çağda e, Hristiyan mesela bizim e, o şeydeki Eshab-ı Kehf'teki mağaranın önündeki ilk kilise kalıntıları.
Evet.
O zaman tabii tabii yani onlar için de e, çok önemli,
Onlar daha çok sahip çıkıyor, onu söyleyeyim yani.
Evet.
Hristiyanlar için de.
Evet.
Ee, başkanım, biz stüdyo dışında ilk konuğumuz siz oldunuz Antalya'dan. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Gün içerisinde göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya da gerçekten ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek yani, olur mu öyle şey?
Toplayacak olursak neler söylemek istersiniz?
Valla toplayacak olursak neler söylemek isterim? Sayın Demir, Sayın Gönen, sizin gibi güzel insanları her sene görmek isterim bir kere, bunu söyleyeyim.
Sağ olun.
Eshab-ı Keyfimiz adına hiç yılmadan çalışmalarınızın devamını dilerim. Bizler de gurbetteki olan insanlar Antalya ayağı olarak düşünürseniz, e, her ne kadar Kahramanmaraşlar Dernek Başkanıysam da bir Afşinli olarak burada bize düşen görevi de ne olursa sizler tarafından biz bunu emir kabul ederiz. Başımızın üstünde Eshab-ı Kehf söz konusu ise gerisi teferruat deriz. Ve sizlere buraya kadar geldiğiniz için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. İlk il dışı programımızda konuk olmak da bana nasip oldu. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve sizin aracınızla Afşin F M aracılığıyla tekrar bütün hemşehrilerime selamlarımı iletiyorum.
Başımız üstüne. Sıtkı abi neler söyleyelim?
Evet, e, Antalya e, maratonunda bizler de
Bu arada sözünüzü balla kesiyorum. Yani yorgunluk mu var? Hani bugün o kadar da yürüdük de yani biraz yüksek,
yorgunluk <laughs> herhalde yani herhalde şimdi
Bir, evet, bir
yüksek ses
altı
sessizlik var
bari,
kilometre
sanki.
bari izleyicilerimiz görsün bunu.
yok, yürüdüğümüz yol altı kilometreydi. Ondan sonra da sağ olsun e, başkanım bizi gezdirdi.
Evet.
Bir de e, e, denizdeki
Antalya'ya geldik.
Ha, sallantı da şey yapıyor.
sal şey sallantı beni bayağı bir etkiledi.
Evet. Evet.
Evet, bizimle bugün ilgilenen e, Sayın Başkanımıza ve e, diğer hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah e, başka bir e, Antalya, Runtalya maratonunda tekrar misafiriniz oluruz.
İnşallah.
İlgi ve alakanıza çok teşekkür ediyoruz.
Başımız üstüne.
İyi akşamlar diliyorum.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Bizler de iyi akşamlar diliyoruz.
Değerli dinleyiciler, e, stüdyo dışında yaptığımız ilk programımızdan e, sonuna geldik. E, şöyle söyleyelim, gerçekten Eshab-ı Kehf Külliyesi'ni tanıtmak için geldiğimiz Antalya'da geçen yıl çok güzel sürprizlerle karşılaşmıştık. İnşallah bu yıl da öyle olacak gibi gözüküyor. Örneğin Murat Paşa'ya o zaman bir siyasi partiden belediye başkan aday adayı olan bir hemşerimize bir tablo hediye ettiğimizde mikrofonu alıp bir sırrını açıklamıştı. E, ve o sırda zannediyorum herkesi mutlu etmişti. Yani ben Afşinliyim çünkü Afşin'de doğdum demişti. Bunu bile söyletmek bir yerlerde gerçekten bizim için büyük bir onur, büyük bir gururla bunu yapmaya çalışıyoruz. Bugün Antalya'da gerçekten Daima Tur firmamızı ziyaret etmiş olduk. Ee, Eshab-ı Kehf külliyemize e, turist gönderen, üç dört kafile de olsa turist gönderen bir hemşerimizi ziyaret etmiş olduk. Selamlarını iletelim. Ayrıca burada gerçekten bizlerle ilgilenen Harun Selimoğlu beyefendiye özellikle teşekkür ediyoruz. Ve burada dernek üyesi tüm arkadaşlarımıza, tüm ağabeylerimize, gurbetçi hemşerilerimize <clears throat> geldikleri ve bizleri yalnız bırakmadıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz ve Antalya'dan hayırlı akşamlar diliyoruz.